Tecavüz tehditleri, peşimi bırakmayacağına dair ettiği tehditler korku salmak amaçlıdır. Ancak bu tehditlerden korkmuyorum. Devrimci düşüncelere sahip insanları korkutmaya çalışıyorlar, yılgınlaştırmaya çalışıyorlar. Amaçları yılgınlaştırarak yeni işbirlikçiler, yeni itirafçılar, iftiracılar yaratmaktır. Halk çocuklarını devrimcilerden, devrimcilikten uzak tutmaktır. Ama nafile, onların tehditlerine karşı bizim Koçak Mustafa'mız var. Koçak Mustafa'mızı da ablasına ve kız kardeşine tecavüz etmekle tehdit ettiler. Ama mücadelesini ve davasını satmadı, yoldaşlarını satmadı ve 30 kiloluk bedeniyle tokat gibi bir cevap verdi onlara. Bizler de birer Koçak Mustafa'yız. Bizler de mücadelemizden, davamızdan ve yoldaşlarımızdan vazgeçmeyeceğiz. Bu korkutma çabaları boşunadır. Tehditleri boşunadır. Tehditleri bizlere vız gelir diyoruz.